Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Animation versus. Geometry izliyoruz. Arkadaşlar sizce de şeyi söylemeli miyiz? <laughs> Alan Becker abimize söylemeli miyiz? Artık matematikle ilgili videolar yapmasın diye. Geometri ve matematik birbirine çok benzeyen şeyler ama nedense ayırmışlar saçma sapan. Ha neyse, izleyelim bakalım. Çete burada. Ne yapıyorsunuz? Biraz sesli gibi geldi. Ee, Eee, reklamlı galiba o. Aha, çember! Bütün hikaye kesin onun içinden çıkacak. Ne oluyor lan? Aa, o ikinci geri dönüş mü? Onun içine sıkışmış. <laughs> Evet. Abi bayağı havalı olmuş. Çıkışı bayağı havalı olmuş. Onu kabul edeceğim. Ben nefret ediyorum bu çizgilerden. Ve bu arkadaş bizim hayatımızın on sekiz senesi boyunca öğrenemediğimiz şeyleri birkaç dakikada öğreniyor ve çok sinir bozucu bir şey bu. Baksana, meraklı meraklı gidiyor, ne ne yapıyor diye bakmaya çalışıyor. Geometriyle nasıl kavga edecek çok merak ediyorum. Oo, güzel. A, B, C. Tamam, işleri karıştırmadığım sürece hiçbir sıkıntımız yok. Bu videoları yapmak için yalnız şeyinizin çok iyi olması lazım arkadaşlar. Ee, matematik bilginizin çok iyi olması lazım. Evet. doksan derece, yüz seksen derece, üç yüz altmış derece ile görecek misin? Hepsinin e, şey, çizginin tamamı üç yüz altmış derece. Az buçuk matematik biliyorum arkadaşlar. Ama şu an ya o ne neydi olan? Bir şey oldu onu geçirirken. Oh! Çok parlak. Mutlak sıfır mı o? Mutlak sıfıra benziyor. O ne lan, hareketli mi o şey? Hareket ediyor. İkinci geri dönüşü, ne yapıyorsun kendine ikide bir? Ey. Sana yardım edeceğini sanmıyorum dostum. Ama en azından seni rahat bıraktı. Aa, sana yardım etti. Teşekkür ederiz. Ama seni aynı zamanda bir üçgen içine sıkıştırmış gibi hissediyorum. Ne dersin? Aa yok, iyi sıkışmamışsın.
Evet. Gerçekten çok havalı abi, evet. İ-, e, işler anlamadığımız yerlere gidiyor yavaş. Evet. Kontrolü kaybediyoruz. Eş, e, benzer üçgenler, kareler, dikdörtgenler falan bir şeyler. Beşgen, altıgen, yedigen, sekiz. Oo, oo. Bu kadar fazla görmedik. Eyvah, onu çemberin içine sıkıştırdı. Aa, zavallı Seçin, e, ikinci gelmiş yoruldu. Nasıl kendini her seferinde böyle durumlara sokuyorsun? Neden etraf parlıyor anlamış değilim. Kendine bir vücut mu çiziyor? Yok. Bunu da görmüştüm sanırım. Evet, bizim de kafamız karıştı, merak etme. Tek böyle olan sen değilsin. Ee, bana yardım et falan fıstık bir şeyler diyor galiba. Aa! Çok iyi lan. İyi anlaştığınızı görmek ne kadar güzel. Oh! Um, ne oluyor? O şey nereden geldi? Çok güzel bir vakit geçiriyorduk. Bu ne? Geometrinin kendisi mi bu? Oradan çıksanız iyi olur. Ge- İkinci geri dönüş. Evet, kendine yol yap. Geometri bir anda çıkıverdi, ben anlamadım. <laughs> Abi gerçekten çok havalı olmuş. Onu geride bırakma. Ha, onu yavaşlatmak için mi yaptınız? E, havalı olmuş. Beraber çalıştıklarını görmek gerçekten çok güzel. İlk defa bir ders sırasında e, e, arkadaş yaptığını gördüm. Gerçekten çok etkileyici. <laughs> Abi çok iyi, çok havalı. Ve yer çekimi kesinlikle e, yok edilmiş burada. Abi bu şey çok kötü, gerçek yüzünü gördüğümüzü sanmıyorum. Bu sadece bir figür. <laughs> Abi çok iyi. Ya onu kaykay gibi kullanıyor. Oh. Hayır hayır. Hayır hayır. Boşluğa düşecekler ama olmaz. Heh, iyi. Kendinizi kurtarabildiniz. Abi kağıt uçak mı? Sen ciddi misin? <laughs> Tamam, bunu matematiğe göre daha çok sevdim arkadaşlar. Belki geometri ile ilgili fikrim biraz değişir bilmiyorum ama.
Aa, kaçmanıza izin vermiyor. Neden onlardan ne istiyorsun? Sana ne yaptılar? Onları rahat bırak. Oo, sana denk bir şey yapıyorlar. Kendisine bir ordu yaptı. <laughs> Abi çok iyi. Aa, sinirlendi. Onu da yok etmeye çalışıyor. Oo! Aa, çok iyi. Ne bu? Onu bir küpün içine koymalıyız tarzında bir şey mi dedi, anlamadım. Ama bütün defansınız parçalandı. Aa, onu hapsettiler. Ama çıkamayacak mı oradan? Aa, çıkamıyor, inanmıyorum. Ama bu e, sonsuza dek öyle bir şey sağlayacağını sanmıyorum. Yalnız bu gerçekten çok karmaşık, biliyor musunuz? üç boyut ve iki boyut arasında gidip gelmek gerçekten çok kafa karıştırıcı. Birlikte çok güzel çalışıyorlar yalnız. Onu çok daha güçlü bir kafese koydular. Evet. Gerçekten çok havalı olmuş. Şimdi ne yapacaksınız? Yeniden derse mi dönüyoruz? Aa, bu şey ne? Bir şey yapıyorlar. O şeyin ne olduğunu bilmiyorum ama. Ona mı atacaksınız? Oo! Bayağı güçlü bir kafesin içine koydular onu sanırım. Abi. Bu şey var ya. Hayır, oradan da kurtuluyor. Onun içine mi atacaksın? Aa, onu ele mi geçirecek? Bir şeyler oldu ama sanırım dostun kendini feda etti onu yenmek adına. Vay be. Oo, abi çok havalı olmuş lan. Her yerde bir yansıman var.
Bu ne? Ee, multi evrene benziyor. Çoklu evrene benziyor. Öyle de bunlar daha önceki görüştüğün kişiler <laughs> dengesini kaybedip düştü. Aa, ikinci geri dönüş. Tabii. Gerçekten muhteşem bir son olmuş. Her şey başladığı yerden geri dönecek. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Animation versus. Geometry izledik. Gerçekten çok güzel bir video olmuş arkadaşlar. Bunu şahsen matematik videosuna göre çok daha fazla beğendim. Çünkü gerçekten eğlenceli şeyler oldu. Matematikte sadece anlamadığımız terimler falan vardı ama burada az çok bildiğimiz şekiller falan kullanılmış. Diğer bölümlerde hep farklı olarak bir savaş dönüyordu ama bu sefer önce bir arkadaş edinip sonra bir savaşa girdi ve en sonunda da o savaşı bir şekilde durdurdular ama sanırım ikinci geri dönüş o yaptığı şeyin içinde kayboldu ve sanırım bu video sonsuza kadar bir döngü olmuş gibi geldi bana, çünkü video da böyle başladı ve en son yine video aynı şekilde bitti. Sanki sonsuz bir döngüde hep bunu yaşayacakmış gibi geldi bana arkadaşlar. Tıpkı e, bir önceki bölümde o şapkalı eleman hangi derste onu hatırlamıyorum. Onda olduğu gibi yani. Evet, çok güzel olmuş. Alan Becker'ın videolarına bayılıyorum. Pek de söyleyecek bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.